3-6 yaş döneminde çocuklar dokunma yoluyla kendi cinsel organlarını tanımaya başlarlar. Çocuğun cinsel organını elleyerek tanımaya başlaması çoğunlukla ebeveynlerini çok rahatsız eder. Çocuğun bu davranışı yapmaması için uyarıda bulunarak onu daha fazla yapmasına sebebiyet olabilirler. Ayrıca bu davranışla ilgili ayıplamalar ve tepki vermeler çocuğun kendisini suçlu hissetmesine ve cinselliğe karşı olumsuz yargılar geliştirmesine sebebiyet verebilir. Çocuklar cinselliğinin farkına vardıkları 3 yaştan itibaren zaman zaman anne babalarını şaşırtıp zor duruma düşürecek sorular sorarlar. Örneğin ben dünyaya nasıl geldim gibi. Doğru olan bu soruları doğal karşılayıp anında çocuğun yaş ve gelişim seviyesine göre fazla detaya inmeden yanıtlamaktır. Soruları geliştirmek merakını daha fazla arttıracaktır ve sürekli aynı soru hakkında bilgi edinme için çabalayacaktır. Nasıl cevap vermeniz gerektiğini bilmediğiniz sorularda duymamazlıktan gelmek yerine bu soruyu cevaplamak için düşünmeniz gerektiğinden bahsedebilir ve doğru bilgiyi öğrenerek çocuğunuza kısa bir zaman sonra dönüş yapabilirsiniz. Çocukluk çağı mastürbasyonu, çocuğun genital bölgesini oynayarak kendini uyarması ve rahatlamasını ifade eder. Bunun haz veren bir durum olduğunu ve cinsel gelişimin doğal bir evresi olduğunu bilmekte fayda var. Mastürbasyon ergenlik öncesi çocuklarda özellikle 3 ve 7 yaş arasında daha sık görüldüğü bilinmektedir. Çocuğun cinsel kimliğinde karmaşa olduğunu düşünüyorsanız bu konuda onu yönlendirmeyin. Örneğin sürekli pembe kıyafetler giymek isteyen veya bebeklerle oynamak isteyen bir erkek çocuğu varsa onu sürekli sen erkeksin, arabalarla oynayalım gibi yönlendirmeler yapmanız çocuğun daha fazla tepkisel olmasına ve daha fazla pembeleri hatta bebekleri tercih etmesine sebebiyet verebilir. Çocuğun tercihine müdahale etmeden bir uzman desteği almalısınız.